Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, tek başıma sonoyuncu Bedwars gireceğim. <clears throat> Arkadaşlar sesim birazcık kötü gelebilir. Ee, o yüzden yani birazcık hastayım. Arkadaşlar buradaki toplanma alanına gele, girerek belki serverlarda siz bizi görebilirsiniz. Arkadaşlar benim arkadaşımın da YouTube kanalı var, Rüzgar. Ee, onun da linkini açıklama kısmına koyacağım. O da Bedwars ve Clash Royale çekiyor. Yani Clash Royale artık çekmiyor ama son daha çok Bedwars, yani sonoyuncu çekiyor. Gidebiliriz. Tek başıma da hiç oynamadım oyunu. Ne yapıyorsun abi? Şöyle bir yatağa çok güzel bir koruma çekelim. Adeta şans eseri. Mükemmel oldu. Ne yapıyorsun dayı? Adam düştü. Şöyle bir yol yapalım. Bloğum yetmeyecek ya. Gel diyor. Kafanı kırayım diyor. Ben de gelmiyorum. Geldim abi. Selamun aleyküm. Abi adamın internet mük. Ah. Neyse. Adamın yatağını da kırdık. Adamı geberteceğim. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar adamın kafasına atlayabilirik. Zaten adamın yatağı yok. Şuradaki şuradaki blokları koparalım hemen. <clears throat> Ne olur ne olmaz yanıma bir blok aldım. Adamı öldürdüm. Çok iyi abi. Voidleyelim.
O atmadı aslında, ben kendim atladım ama. Ee, ne yapalım? Herkesin yatağı kırık. Elmas şurada. Elmasa gidebilirim. O. Maviyle turkuaz kalmış. Ben şuraya bir base çekebilirim ya. Base diyorum. Elmasa gidebilirim. Adam ne yapmaya çalışmış orada? Bana yol yapmaya çalışıyor. Herhalde bloğu yetmedi. Ben hemen şuradaki bloklu şey elmasları sömürüp gideceğim. Gömüp. Gömdüm. Ki adam geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Saldırın. Şöyle arkadaş Ender Chest'e koyalım. Yine al. Gel oğlum. Kafanı kırayım. Bedava demir kılıç. Arkadaşlar dört demir, dört abi hep karıştırıyorum bunları. dört elmas çıkmıştı. Tamam. Bir dahakine de ee, keskin. Arkadaşlar bu benim soloda ilk kazanışım. Bunu da videoda yapmam. Neyse hemen bir tane daha oyun oynayalım. Oturduk yine. Yardıralım. <clears throat> Adamın bedi var mı diye baktım çünkü ben de kendi arkadaşlarımla oynarken bazen boş base'e gidiyordum.
İnşallah bloğum yeter diyoruz. Gel abi. Taş kılıç almış herif. Ah ah. Adam gelecek. Tamam. Okey. Taş kılıç almış herif. Onu yol yapmaya çalışmamış. Oha, demir ne? Deli ya. Gel abicim. Ah, herifin iki canı kaldı ya. Herife vuramadım. Çok W W aman W diyorum. D A D A yapıyor. Adama sadece bir hak diye gideceğim yani. Hiçbir şey almayacağım. Ne yapıyorsun abi? Merhaba. Ya, yes. Ah tamam. Neyse, adamın yatağını kırdık. Güzel. Adama yine gitsem mi yoksa elmasa mı gitsem? Adama yine gideceğim. Adam ne zaman adam geliyor. Gelsin abi. Gel istersen kardeşim. Yoksa bizim gibi base'e şey mi yapacak? Base'e küçük bir kulübe mi? Gelmesini tercih ederim aslında ben. Ölme korkusundan gelmiyor şu anda. Ee, e, ne yapsak? Of, sprey. Önemli, önemli madde. Gelmiyor abi. Adama gittik. Ya da yine şey, yine gidelim. Aynen. Şöyle alalım. Sandığa koyduk. Adam zaten base'inden yeni çıkmış. Adamla ne kadar uzağa gidebiliriz yarışması.
Ben kendi base'ime döneyim. Buradan düşersem ölmem. Hmm. Mavi şurada. Ne yapıyorsun? Elmasa gitti herif. Bundan sonra geri base'ine dönerse ben onu... Buradayım oğlum, buradayım. Selam. Biri yok abi. Sen onu gömdün. Kendi base'ine geri gidiyorsun. Hatta ortaya gidiyor. Oh! Biri bana vurdu mu? Aa, zaten herif onu öldürdü. O zaman ben geri dönebilirim. Hmm, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Oo, bu herif birazcık sıkıntılı. Adam elmas set falan olmuş. Şöyle yatağımı birazcık iyi kapatayım. Ki herif geldiğinde çattı. Abi! Kırdı. Ah be. Ah. Arkadaşlar bu maçta böyle oldu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.